Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkın'da neler oluyor? Neler, yepyeni şok görüntülerimiz geldi. Yepyeni ak- akşam yemeğinden yepyeni görüntülerimiz geldi. Halisa yemekte neler konuşacak? Yepyeni olay görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Neler oluyor? Defne oyunda diziden gitmedi. Görüşmektediler. Herkese şok eden yepyeni görüntülerimizi sizlere de bölüşüyorum. Yepyeni şok olaylar baş veriyor. Yepyeni olaklı videolar için kanalıma keşfedip abone olursunuzsa sevinirim. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni videolarımız gelecek.